Selamlar dostlar, selamlar reislerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bu Brawl Stars videomuzda arkadaşlar yeni gelen kötü rastlantılar mücadelesindeki Bibi kostümünü nasıl aldığımı göstereceğim arkadaşlar. Size en güzel kompları, yani en güzel takımları göstereceğim arkadaşlar. 9 maçta 2 yenilgi aldım. O 2 yenilgi de maalesef savaş elmas kapmacada, pardon, son elmas kapmacada arkadaşlar 2 kez kaybettim. O da sağlık olsun, sıkıntı değil arkadaşlar. Video geçmeden önce bu video hoşunuza giderse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an 358 aboneyiz arkadaşlar. 360 abone yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz diyorum ve şuradan arkadaşlar savaş günlüğüne gelerek sizlere maçlarımı gösteriyorum arkadaşlar. Nereden başlamışız? Bunlar artı 8 artı 8 diyor. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar ilk 3 maç bildiğiniz üzere ödül avıydı. Yılan çayırıydı arkadaşlar ve biz bu 3 maçı da çok basit bir şekilde kazandık arkadaşlar. Size en aralarından en heyecanlısını göstereyim. Yanlışlıkla açtım. Şunu hızlı bir şekilde arkadaşlar sizlerle beraber izleyin. Ben şunu bir doğrulayayım. Allah'ım ölüyorum. Bu kompu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha ben bu videoyu atarken kaç gün, bir gün ya da 2 gün kalmış oluyor ama yine bu kompları kullanabilirsiniz arkadaşlar eğer oynamadıysanız. Bakın ben soldan veya yani hani haritanın herhangi bir yerinden Shelly ile arkadaşlar çok rahat bir şekilde kill alıyorum arkadaşlar. Diğer taraftan da takım arkadaşlarım da bana arkadan destek oluyor. Zaten bütün Shelly alırsanız arkadaşlar bütün maçlarda yıldız oyuncu siz oluyorsunuz. Burada tik ne alaka diyeceğiz soracaksınız arkadaşlar. Tik bakın uzaktan patır kütür patır kütür indirdiği için çok basit bir şekilde arkadaşlar yakınlaştırmıyor ya da yakınlaşırlarsa da arkadaşlar ben parçalıyorum. Bir de Shelly'nin şu yıldız gücünü alın arkadaşlar, yavaşlatma. Yani hiçbir zaman şeyi kullanmayın. Burada ulti kullanıyormuş tabii, çalının içinde olduğu için ben görmedim. Shelly'nin hiçbir zaman arkadaşlar yara bandı özelliğini kullanmayın arkadaşlar. Diğeri daha güzel, yavaşlatıyor en azından. Eğer siz öldüremezseniz bile şeyde takım arkadaşlarınız çok basit bir şekilde arkadaşlar alır. Zaten burada da bir sahnede de gösteriyoruz arkadaşlar. Şu an öne geçtiler ama tabii ki Kereste Mortis yanına yaklaştığı için arkadaşlar ben burada biraz yaklaşıyorum. Burada ilk önce bakın alıyorum 1700 canlı arkadaşlar, 1500 canlı burada Frank'i de öldürmüş oluyoruz. Sonra peşine arkadaşlar buradan Mortis geliyor. Mortis'te bir ulti çakıyorum. İşte Shelly'nin en güzel kısmı bu arkadaşlar. Ultisi dolunca parçalıyor ya. Adam gibi adam. Ben burada hemen kötüsünüz işaretini yapıyorum arkadaşlar.
Bu maçlar güzel oldu arkadaşlar. Dediğim gibi bunda ben aslında Bo almayı düşünüyordum ama rastgele takımla girmedim bu arada arkadaşlar. Biliyorsunuz benim bir ekibim var ama ekibim şu an tatilde. Hiçbirine ulaşamıyorum. Biri gitti, bir ay oldu, bizi unuttu, ne mesaj yazıyor ne bir şey yapıyor. Diğeri de 2 hafta önce gitti. Yarın bir gün gelecekler, onları mı bekleyeceğim? Mücadele gitmesin diye arkadaşlar ben oynadım takım bulma özelliğiyle. Sizin de takım arkadaşınız yoksa arkadaşlar takım bulma özelliğiyle beraber oynayın. Tek solo girmeyin. Solo girerseniz yanabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz yıldız oyuncu ben oldum ve bütün ödül alım maçlarımız bu şekilde geçti arkadaşlar. Bunlar sıkıntı değil. Şöyle bakayım. Bu geçtikten sonra arkadaşlar bakın arka arkaya 3 kez de savaş topunda kazandık. Savaş topunda ben Ross aldım arkadaşlar. Tabii Sprout'unuz vardır. Sprout alabilirsiniz arkadaşlar. Amber alabilirsiniz. Griff'i mücadelede kazanıyorsanız Griff alabilirsiniz ama bakın burada Gale var arkadaşlar ki Gale herkeste vardır diye düşünüyorum. O maçı izleteyim size. Gale herkeste olduğu için arkadaşlar bu kompu da yapabilirsiniz. Ben ulti basınca daha fazla hasar veren yıldız gücümü seçtim arkadaşlar. Max'inki zaten klasik. Hareket ettikçe süper gücü dolar arkadaşlar. Gale'ınki de rakiplere vurduğu zaman yavaşlatan olması lazım arkadaşlar. Yine yanlış olmasın, düzeltirim. Ben burada herkese indiriyorum arkadaşlar. Burayı ise burada ilk golümüzü atıyor. Zaten arkadaşlar maçlar hızlı bir şekilde bittiği için genellikle top alın arkadaşlar. Ultiye basın, aralarından geçin gidin. <laughs> Yani kimse bir şey yapamıyor zaten, fazla vuramıyor size. Bakayım. Bakayım. Yavaşlatan özelliğimi almış. Ne yapmış? Dur. Burada gol atıyoruz arkadaşlar zaten. Burada bir mevzu değil. Ben şu Gale'ın yıldız gücüne bakayım. Aynen yavaşlatan almış arkadaşlar. Yavaşlatan alın. Bakın ben de burada ultiyi açıyorum arkadaşlar. Ölümsüz. Burada bir trick shot denemesi olmuyor ama zaten arkadaşlar Max gol atıyor ve bu da bu şekilde bitmiş oluyor. Dediğim gibi bu komp kullanabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz de arkadaşlar. Bakın tekrardan göstereyim kullanabileceğiniz şeyleri. Bakın Amber alabilirsiniz, Sprout alabilirsiniz, Griff alabilirsiniz arkadaşlar, Max ya da Gale Max alabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar bu aynı arkadaşlar. Yani ilk takım bulduğum arkadaşlarla beraber devam ettik. Elmas Kapmaca'da bir maç kazandık. Sonra arkadaşlar iki maç kaybettik. İki maç kaybedince arkadaşlar bunlar beni attı. Nedenini bilmiyorum. Çünkü baksanıza biri Carl aldı arkadaşlar. Biri Mr. P aldı. Sonra bir dahaki Squeak'le Penny'e çevirdiler arkadaşlar. Ben düzgün support karakterlerimle oynuyordum. Daha sonrasında oradan ayrılınca arkadaşlar son olarak bu iki arkadaşımızın maçına, yani iki arkadaşımızın takımına denk geldim arkadaşlar. İki maçı da sizlerle seyreteyim.
Karşı rakibimiz de güzel oynuyordu. Biz de güzel oynuyorduk arkadaşlar. Sandy'niz varsa garanti kullanın. Abi sen de her haritaya uygun olur mu ya? Sen de her mi haritaya uygun olur ya? Şuna bakar mısınız? Bakın. Sandy parçalıyor arkadaşlar. Ben de onların support karakterlerini zorluyorum arkadaşlar. Çünkü support karakterlerini alınca bir şey yapamazsınız. Bakın support karakterleri bu oyuna can basıyor. Burada işte dediğim gibi Sandy'nin biraz avantajını yaşadık biz aslında. Sandy olursa arkadaşlar kazanıyorsun. Ne yapın ne yapın. Ya Sandy çıkarın ya da Sandy olan bir takım arkadaşınız olsun arkadaşlar. Yoksa valla bu mücadele zor biter. Yani o iki elmas kapmaca maçında belki arkadaşlar Sandy bu takımla olsaydık belki hiç kaybetmeden kazanırdık ama sıkıntı. Baksanıza abi adam ulti kullanacak engelliyor ya. Mükemmel. Ben de soldan darlıyorum arkadaşlar. Onlar da burada El Primo'yu şovluyorlar. Ya çok güzel takıma denk geldik. Ellerine de sağlık arkadaşlar. Çok da güzel oynuyorlardı. İşte bir tank olsun arkadaşlar. Buradan bir taktik daha vereyim. Bir tank olsun her zaman elmas kapmacada bir tane tankınız olsun. Arkaya da arkadaşlar alan hasarı veren bir karakter ve üstüne üstlük bir tane de keskin nişancı. Bakın Belle olur, işte Piper olur, Brock olur. O tarz karakterler alın arkadaşlar. Ben burada ulti basıyorum. Bakın kim alır sizce? Evet ben aldım arkadaşlar. Çünkü <laughs> ultim gelmesine rağmen yine de ben öldürdüm. Yani çok garip ya. Burada benim girdiğimi gördü ya, hemen arkadaşlar ultimi bastım ki beni öldürmesin. Çünkü bendeki ikiyi öldürürse maalesef kaybetmiş olacaktık. Ama burada ilk maçı güzel bir şekilde kazanıyoruz arkadaşlar. Benim elim ayağım titriyor çünkü 8'de 2. Bir maç kaybetsek mücadeleden eleniyoruz. O şekilde söyleyeyim. Hemen arkadaşlar şuradan tekrardan savaş günlüğüne diyeyim. Son maçımızda arkadaşlar bu sefer karşıya Sandy geldi. Emz geldi, bir de Bo geldi arkadaşlar. Bo ile Emz bir şey yapamadı çünkü onları ben çok darladım solda. Zaten siz de şimdi göreceksiniz. Diğer Sandy biraz güzel oynadı arkadaşlar. Sandy'nin de biraz güzel oynaması bir işe yaramaz. Bakın burada baksanıza ben dibindeyim anasını satayım. Şey yaptı. Bakın bunları şimdi başta öldürdüğüne mi öldürdüğüne bakmayın arkadaşlar. Sonradan arkaya çekiliyorlar. Patır kütür patır kütür indiriyorum ben. Bak ultiye bir basıyorum bak. Bak Emze bak, Emze bak. Boş aksesuar 1. Zaten bir tane aksesuarını bana kullanmıştı. Sonra ben yukarıda duruyorum arkadaşlar bilerekten. Bakın hop bunu aldım. Bakın. Bak gelen ölüyor bak. Gelen ölüyor bak. Görüyor musunuz? Mükemmel ya. Bella arkadaşlar arkadan temizliyor. Zaten Sandy'nin Allah'ı var. Sende hiçbir sıkıntı yok. Ben burada ultiye basıyorum arkadaş. Üzerine gidiyorum. Yani beni öldüremiyorlar ki zaten. Beni öldürebilseler diğerini öldürecekler de.
Benim de arkadaşlar yıldız gücüm. Başta da söyledim. Ultiye basınca fazla hasar veren, yani normalde 644 644 vuruyor. Ultiye basınca 844 844 vuruyor. Yani 200-200 daha fazla vuruyor arkadaşlar ki bu da çok iyi bir şey. Bakın burada alıyoruz arkadaşlar. Ben burada hafiften geri çekiliyorum can toplama babında. Bir aksesuar daha basıyorum. Hala bir aksesuarım var. Bakın burada salıyorlar zaten. Yani salmasınlar da ne yapsınlar abi. Bakın gördünüz mü? Hiçbir şey yapmıyor. Bak gelen ölüyor. Gelen ölüyor. Ben burada bir kez daha aksesuara basıyorum ve bu maçı da kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir parmak şıklatmasını duydunuz arkadaşlar. Şu an ne zulüm bibi miydi? Zalim bibi aldığım video kaydını görüyorsunuz arkadaşlar siz. Hemen mücadele biter bitmez arkadaşlar hemen zalim bibi miydi? Zulüm bibi miydi? Zalim bibiymiş. Onu çektim arkadaşlar. Zaten şu an görüyorsunuz nasıl geldi, nasıl bitti. Evet arkadaşlar, zalim bibiyi nasıl aldığımı gördünüz. Ben orada bir yerde sessiz kalmış olabilirim ama arkadaşlar yani sesini duyun, nasıl geldiğini duyun diye sessiz kaldım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere zalim bibi elimde arkadaşlar. Kolay oldu diyemeyeceğim. Elmas kapmacaya kadar kolaydı ama buraya gelince arkadaşlar işte elmas kapmaca biraz sıkıntılı. Hemen arkadaşlar dene mağarasında eğitim kampı mıydı? Star Park girişiymiş. Uzun zaman işte PUBG Mobile oynayınca arkadaşlar böyle oluyor. Şöyle bir vuruşu nasılmış? Düz arkadaşlar bibi, hiçbir cacığı yok. Peki ultisi balon da aynı arkadaşlar. Sadece görünüş. Yani bende şey de var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu 49 taşı aldıydım ben. Şöyle Bekçi Bibi var arkadaşlar. Bekçi Bibi'nin en azından vuruşları güzel. Böyle yıldırım tarzı vuruyor. Bakın onu da göstereyim. Yani onu kullanacağımı pek zannetmiyorum da. Bir dakika. Şöyle bir şey yapsın arkadaşlar. Bakın. En azından bunun böyle arkadaşlar yıldırım tarzı vuruşları var. Balon da aynı da. En azından yıldırımmış gibi vuruyor arkadaşlar. Ben zalim bibi kullanır mıyım bilmiyorum. Hani almış olduk mu olduk. Skin koleksiyonuna bir tane daha eklemiş olduk. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım siz de bu takımları kullanarak zalim bibi alabilirsiniz arkadaşlar. İkide bir zulüm bibi deyip deyip duruyor hocam şuna. Neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an 358 aboneyiz. 360 abone yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Sağda çıkan logoya tıklayarak kanalıma göz atabilir. Solda çıkan videoya tıklayarak o videomu da seyredebilirsin. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.